Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni. Sudan çıktım uyandım eninde sonunda biri dese bile susmayı bil ölürüm olmam sistem kurbanı bitch. Ne okulu lan okula oy.
Selamünaleyküm beyler, videoya hoş geldiniz. Dün birkaç orospu çocuğuyla civa attık. Nerede o? Apex Esport klanı. altı map attık. İlk map aldılar, tapını aldılar. Trende bizim üç, iki mi üç mi ne adam düştü. dört ikili durum. Ya bu map'i zaten alacaktık. Her neyse falan direkt çıktık zaten, hiç uğraşmadık. Dedik işte dört ikiden devam edelim. Yok dediler. Baştan başlayacak dedik. Onu da yok dediler. Şurayı iki sıfır saydılar. Gül'de de bizden iki kişi düştü. Şu iki map'te de yeşildekiler düştü. Yani oda kurucuları düştü. Her neyse burada iki el almıştık insanla. Burayı da kesin alacaktık zaten. Ee, üç sıfır saydılar burayı. Baştan başlayacak dedik. Onu da yok dediler. İşte T S geldi. Nerede burası bu çocuğu? İşte falan nerede o? Oynamayı bilmiyoruz falan dedi. Burası evladı. Her neyse e, sonra biz savaştan bir comeback yaptık. üç üç yaptık durumu. Sonra zaten S verip kaçtılar. Yani S verip üç kaldık dediler. Tamam üç atalım dedik. Sonra odaya bile gelmediler. Direkt çıktılar, fırladılar. Yani üç bir anlarını siktik. Bir map haklarıyla aldılar. Başka bir yok yaptıkları yok zaten. Eksileri zaten görüyorsunuz burada. Yani dün bizi alanlar şimdi bize kafa tutuyor. Her neyse artık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi seyirler.
Allah yedi.
Seri şu Wolf Team için.
Savaşacak gücüm yok artık, her yerim buz, buz.
Buraya da sıkıyordu.
Güneş açar mı bitmez çilelerimiz. Ama ben savaşacak gücüm yok artık, sol yanım buz, buz.
Tek değil mi?
Güneş açar mı bitmez çilelerimiz. Kara bu bahtım, izliyor milyonlar ama ben yalnız.
Sağa gel.
Koşturup durdum, peşinde oldum avare.
Bastı sık sık sık. Tek değil birisi.
Yazılmış oldu, unuttum kader bahane.
Gel. Bastılar sık. Yapış.
Savaşmaktan bıktım, insanlardan yıldım.
Ve bak ne olur Efe, orada çok kişi gördüm ben.
Düşünüp durdum ben kim dost kim yalan.
Makine bastı. Dikkat edin.
Üstüme yağmur misali yar
Canı yok lan, sıktım ona.
Tek. Hadi alırsın.
kurşunlar.
Aa, orada orada.
Korkum yok öldürsün canı benden alsınlar.
Arka.
Umrumda değil dünya onunlayken dursan da. Yeter ki vazgeçme benden, ben kovsam da. Savaşacak gücüm yok artık, her yerim buz, buz. Güneş açar mı
Çık
Zoom aç, zoom aç,
bitmez
önümden.
zoom aç.
çilelerimiz. Her günüm aynı.
Helal.
Helal.
Helalsin.
Savaşacak gücüm yok artık, sol yanım buz, buz. Güneş açar mı bitmez çilelerimiz. Kara bu bahtım, izliyor milyonlar ama ben yalnız. Savaşacak gücüm
Atlayamadım.
Ya bu ne?
yok artık, sol yanım buz, buz.
Öldün Efe sen.
Güneş açar mı bitmez çilelerimiz. Kara bu bahtım,
Tek tek.
Bir.
izliyor milyonlar ama ben
Kurşun. Abi.
Ne yapıyorsun?
yalnız. Aç ellerini yalvar, seni yalnız o anlar.
Çık. Efe çık bak. Ya.
İnsanlar derler anlatma boşuna, yalandan konuşma. Benimleyken başkaydın, onlarla başka. Uzaklaş yanımdan, çekil git yavaşça.
Helal.
Yıllarca savaştım, yenildim hep başka.
Helal. İki, iki kaldı.
Umudum yok artık, tükendim ben anla.
Gel ben çıkıyorum banka.
Yaprak dökmüş yarınlar
Gel B iki gel B iki gel.
Tamam tamam ben koş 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 koş.
başka bahar. Savaşacak gücüm yok artık, her yerim buz, buz.
Önden git.
Güneş açar mı? Bitmez çilelerimiz. Her günüm aynı, izliyor milyonlar ama ben yalnız. Savaşacak gücüm yok artık, buz, buz.
Bas. Bastı.
Güneş açar mı? Bitmez çilelerimiz. Kara bu bahtı.
Gel gel gel.
Biri uzunda. Biri de B birde galiba. Arkadan da
Tek. Git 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 git.
We got plenty more to show. We just got money to blow. We gon' take another shot, maybe one, two, three, or four.
Hadi.
We're always gonna speak, we'll never get slow.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
And we're never gonna sleep, cause the night is on, we know.
Helal.
Bottles on ice, we got this.
İyi.
Rory's in the back, yeah, we bought this. Beauty to my left, that's my mistress. All you fellas know you wanna have this. Pocket so thick, yeah, we got this. Heli top deck, yeah, we bought this. Poppin' champagne, other mistress.
Lan.
Party all night, yeah, we got this.
Kurmuyor çünkü ha.
Yeah, we got this.